Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu dilin kullanımından doğan türleri. Yani bu videoda şive, lehçe, ağız, argo, jargon gibi terimleri ele alacağız. Öncelikle şunu ifade etmek gerekir ki Türkçe'de kullanımından kaynaklı olarak günümüze dek birçok dil farklılığı ortaya çıkmıştır. Peki nedir bu dil farklılıkları? Lehçedir, şivedir, ağız, argo, jargon, yazı dili ve konuşma dili. Şimdi bunları tek tek örnekleriyle ele alalım. Öncelikle lehçe. Arkadaşlar, bir dilin tarihi gelişim sürecinde metinlerle takip edilebilen dönemlerden önce o dilden ayrılmış ve farklı bir biçimde gelişmiş kollarına biz lehçe adını veriyoruz. Burada unutmamamız gereken nokta metinlerle takip edilebilen dönemlerden önce ifadesi. Çünkü lehçe ile şive arasındaki en büyük fark bu. Lehçe metinlerden öncedir, şive ise metinlerle takip edilebilen dönemlerdeki dil farklılıklarıdır. Devam edelim. Lehçeler ana dilden ses, şekil ve kelime bakımından büyük ayrılıklar gösterir. Coğrafi değişmeler ve kültürel farklılaşmalar bu ayrılmada önemli rol oynar. Yani atıyorum bundan 5000 sene önce bir topluluk aynı dili konuşuyor ancak 1000 sene sonra bu topluluklar farklı yönlere gidiyor. Birbirlerine coğrafi anlamda bir mesafe koyuyorlar. Dolayısıyla belli bir süre sonra, yani aradan geçen birkaç bin yıl sonra bu iki topluluk arasındaki dil farklılığı iyice artacak. Bir süre sonra ise bu iki topluluk neredeyse birbirini anlamaz durumuna gelecek. İşte lehçe buna denir. Türkçenin de iki tane lehçesi vardır. Yakut Türkçesi ve Çuvaş Türkçesi. Yine bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve gelelim şiveye. Bir dilin izlenebilen tarihi dönemlerinde birbirinden ayrılan kolu olan bazı kelime ve ses farklılıkları içeren kullanımına şive diyoruz. Buradaki temel nokta, yani lehçeden ayrılan yön, izlenilebilen tarihi dönemlerinde dillerin birbirinden ayrılması ve aralarında çok az bir kelime ve ses farklılığı ifade etmesi. Dolayısıyla ayrılıklar lehçede olduğu kadar keskin olmayacaktır. Türkçenin şiveleri Kazak Türkçesidir, Uygur Türkçesidir, Kırgız Türkçesidir, Azeri Türkçesidir. Yani bunların arasına Türkiye Türkçesini de ekleyebiliriz. Azerilere göre de Türkiye Türkçesi bir şive olarak değerlendirilebilir. Bakın örneklerde göreceksiniz ki Türkiye Türkçesi ile Azeri ve Özbek Türkçesi arasında inanılmaz derecede benzerlik var. Bu iki Türkçe ile konuşanlar birbirlerini rahatlıkla anlayabiliyorlar. Yakında bakkal var mı deriz biz. Azeriler bu yakınlarda erzak dükkanı var mı der. Özbekler ise yakında bakkal barı mı diye konuşurlar.
Dikkat ederseniz birbirine benzerlik son derece farklı. Bu nedenle bu farklılıklara şive adını veriyoruz. Ve gelelim ağza. Hep şive ile ağızı maalesef karıştırırız. Deriz ki Karadeniz şivesi, Ege şivesi, Akdeniz şivesi. Bu kesinlikle büyük bir hata. Karadeniz ağzı, Ege ağzı ve Akdeniz ağzı olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bir ülke içinde aynı dilin farklı konuşma şekillerine biz ağız diyoruz. Yani hepimiz aynı Türkçeyi konuşuyoruz ama Karadeniz'de farklı bir telaffuz var. Ege'de farklı bir telaffuz var. İstanbul'da çok farklı bir telaffuz var. İşte bunlar şive değildir. Bunlar birer ağızdır. Ağız yörelere göre söyleyiş farklılıklarıdır ve bu farklılıklar yalnızca söyleyişte görülür. Yazılış aynıdır. Ona birazdan değineceğim. Zaten biz buna ne diyeceğiz? Standart dil diyeceğiz. Örneğin İstanbul'da ne yapacaksın deriz. İstanbul ağzı bunu gerektirir. Ancak Kayseri'de nörecen denir. Kütahya'da ise netcen denir. Dikkat ederseniz arkadaşlar bölgelere göre bir söyleyiş farklılığı vardır ve biz buna ağız diyoruz. Ve gelelim argoya. Her yerde ve her zaman kullanılmayan ve kullanılmaması gereken, daha çok kullanılmamasını tavsiye ettiğimiz ve çoğunlukla eğitimsiz kişilerin söylediği söz ve deyimlere biz argo adını veriyoruz. Farklı bir anlaşma biçimi sağlamak üzere oluşturulan argoda ortak dildeki kelimelere özel anlamlar verilir ve bu kelimelerde birazcık değişiklik bizim karşımıza çıkar. Örneğin arkadaşlar çalmak, yani birinin malını, eşyasını izinsiz bir şekilde gizlice almak demektir. Ancak argoda buna araklamak denir. İşte araklamak kelimesine biz burada argo olarak ifade edebiliriz. Yine aynı şekilde atmasyon, uyutmak, mesela karşı tarafı kandırmak ya da zakayı yuttu derler. Buradaki zaka kandırmak, karşı tarafa tuzak kurmak, ona bir hilede bulunmak şeklinde ifade edilebilir. İşte bunlar birer argo örneğidir. Ve geliyoruz jargona. Jargon argodan farklı arkadaşlar. Fikri, mesleki veya belli bir kesim içinde ortak yönleri bulunan, ortak zevk, iş, uğraş ve birliktelik içinde olan kişilerin kullandığı zümre dışındakiler, yani o topluluk dışındakilerin anlamayacağı şekilde oluşturulan anlamı örtük dile biz jargon adını veriyoruz. Yani arkadaşlar daha çok belli bir meslek grubuna özgü olan konuşmalardır. Hani okulda ifade edilir ya, büte bırakmak, hoca büte bıraktı. İşte bu bir jargon olarak karşımıza çıkar. Ya da denizcilikte alabanda ya da terziler arasında kup, ayakkabıcılar arasında fiyonta gibi. Ya da öğretmenler sıklıkla der ya, komik bir şey varsa söyle biz de birlikte gülelim. İşte bu da bir jargon örneği olabilir. Ve gelelim arkadaşlar yazı diline, standart dile az önce bir atıfta bulunmuştum.
Bir dilde birliği ve anlaşma kolaylığını sağlamak için kullanılan dildir. Az önce dikkat ederseniz ağızda dedik ki bölgelere göre Türkçe farklı şekillerde telaffuz edilebilir. Değil mi? Karadeniz'de farklı bir telaffuz vardır. Ege'de farklı bir ağız vardır. İşte Doğu'da, İç Anadolu'da farklı bir ağız vardır. Peki biz hangisini baz alacağız? Yani hangisi bizim ortak dilimiz olacak? İşte arkadaşlar burada karşımıza yazı dili çıkıyor. Konuşma dili her bölgenin doğal günlük dili olmasına karşılık yazı dili okuma yazmada kullanılan ortak dildir. Bir dil o dilin ağızlarından birine göre yazılır ve bu yazılış standart yazı dilini oluşturur diyoruz. Yani arkadaşlar bir ülkede bölgelere göre, şehirlere göre farklı ağızlar olabilir. Ancak yazı dili birden çok olamaz. Yazı dilinin bir tane olması lazım ki herkes aynı şeyi okusun ve anlasın. Bu nedenle bu ağızlardan birisi yazı dili haline getirilir ve biz buna standart dil diyoruz. Örneğin bizim bugün konuştuğumuz Türkçe İstanbul ağzıdır arkadaşlar. Yani 1900'lerin başında dilde yapılan yenilikler sırasında hangi bölgenin ağzının yazı dili olacağı şeklinde bir düşünce ortaya çıkmış ve tabii ki o dönemin en popüler şehri olan İstanbul ve İstanbul'da konuşulan Türkçe ortak bir yazı dili haline gelmiştir. Bu nedenle bugün bölgelere göre ne kadar farklı konuşsak da, yani farklı ağızlara sahip de olsak bir tek yazı dilimiz vardır. O da İstanbul ağzıdır. Ve geliyoruz konuşma diline arkadaşlar. Günlük hayatta insanlarla iletişim kurmak için kullanılan dildir. Değil mi? Konuşma dili de her zaman yazı dilinden farklıdır. Çünkü biz yazarken son derece kurallıyızdır. Ancak konuşurken bu kuralları çöpe atarız. Bazı kelimeleri daha farklı şekilde telaffuz edebiliriz. Bu dil doğal olduğu için konuşma esnasında cümlenin kurallı olup olmadığına, kelimelerin doğru sıralanıp sıralanmadığına, söyleyişin doğru olup olmadığına pek dikkat edilmez arkadaşlar. Bu nedenle günlük yaşamda tekrar söylüyorum, konuşurken Türkçeyi maalesef bozabiliyoruz. Ancak bunu özellikle yazarken yapmamamız gerekiyor. Yazarken eğer bir hata yaparsanız zaten bir eleştiri alırsınız haklı olarak. Mesela arkadaşlar, gittiğin aklıma geldikçe canım çok sıkılıyor. Nasıl dayanacağım? Mesela arkadaşlar, nasıl dayanacağım çok böyle ifade bulan bir sözcük değildir. Genellikle ne deriz? Nasıl dayanacağım? Değil mi? Bakın dikkat edin arkadaşlar, nasıl dayanacağım? Aslında bu yanlıştır. Dayanacağım olması gerekiyor. Ancak konuşurken kimse ya bu kelimeyi yanlış söyledin diye size karşı çıkmayacaktır. Çünkü konuşma dilinde farklılıklar olabilir. Biraz daha pratikliğe kaçabiliriz. Ve böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzdan memnun kalmışsınızdır. Eğer dersimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda şu anda ekranlarda gördüğünüz Instagram adresinden beni takip edebilir, derslerle ilgili yapacağım paylaşımlara daha hızlı ulaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.